Aboubakar! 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 Spor Toto Süper Lig. Aboubakar bu arada karşı karşıya Aboubakar! Aboubakar 1-0 öne geçiyor Beşiktaş. 11. dakika.
Sağdan soldan geliyoruz. Quaresma ortayı yaptı. Boşta vur! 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 Gol! Gol! Gol!
Girdi. Fatih bıraktı. Aboubakar. Aboubakar!
Harika bir gol attı.
VİNCENT ABOUBAKAR. Beşiktaş yeniden öne geçiyor. 2-1 oldu Aboubakar'ın golüyle skor.
Muhammed Aboubakar. Aboubakar! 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 Beşiktaş aradığı golü 41'de buluyor. Beşiktaş 1, Gaziantepspor 0.
Quaresma pasını çıkarttı. Ceza alanı içi. Aboubakar. VİNCENT ABOUBAKAR ve 2-1 oldu. VİNCENT ABOUBAKAR. Beşiktaş farkı 1'e indiriyor.
Aboubakar aldı topu. Az adamla yakına doğru Piyakoz savunması. Aboubakar vur. Aboubakar! İşte bu kadar. 1-1. 53. dakika. Beşiktaş skoru.
Oğuzhan Özyakup kavisli gönderdi Oğuzhan. Kimse dokunamadı. Aboubakar ve gol! VİNCENT ABOUBAKAR. Kontrol etti. Oğuzhan yerden bıraktı. Oğuzhan Aboubakar ve gol! İnanılmaz öldü attı golü.
Beşiktaş'ın hata devam ediyor. Anderson Talisca bir ortada oldu. Kafa gol! Gol!
Aboubakar!
Şimdi içeri Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar! 2-1. VİNCENT ABOUBAKAR. 2-1 oluyor maç. İşte Babel. Sonrasında Oğuzhan. Yerden içeri.
Tolgay kendi gidiyor. Tolgay ara pası. VİNCENT ABOUBAKAR karşı karşıya. VİNCENT ABOUBAKAR. 11. dakika. Beşiktaş 1, Adanaspor 0. Gol Aboubakar.
Tolgay ayrı bir parantez açmak gerekiyor kesinlikle.
Şu ceza sahasında Aboubakar içeride. Ortaya Aboubakar geldi. Gol! Top ağlara gidiyor, gol geliyor.
VİNCENT ABOUBAKAR. Aboubakar çalım attı. Kale boş Aboubakar. VİNCENT ABOUBAKAR. Son saniyede
Oğuzhan hala gidiyor. Şimdi verdi Aboubakar. Verdi Oğuzhan. Aboubakar! Oğuzhan Aboubakar! Oğuzhan Aboubakar ve gol!
Bıraktı. İyi bir pas ceza sahasında. Şimdi Aboubakar! Aboubakar!